Teknolog'dan herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuza sizlere iki yüz lira ile iki yüz elli T L arasında değişen tavsiye on tane oyuncu kulaklığının incelemesini yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum ve hızlı bir şekilde ilk videomuzdan, ilk ürünümüze, ilk kulaklığımızdan başlıyoruz dostlar. Fiyat olarak düşükten aşağı yukarı doğru çıktığımızı zaten her zaman biliyorsunuz. Evet dostlar, ilk kulaklığımız Rampage'in S N R W sekiz diye Cobra bir kulaklık. Gayet hoşuma gitti. yedi artı birlik bir desteği de var zaten. Sizler de görüyorsunuz. Öncelikle bir videosuna, resimlerine bakalım yakından. Mikrofon olayı biraz tabii ki sıkıntılı olabilir diye düşünüyorum. Ancak şöyle derseniz, niye derseniz, hem şurası çok sabit geldi bana. Umarım mikrofonu çıkıyordur. Hani bilen arkadaşlar varsa mutlaka yazsınlar. Ancak şu tarafı biraz böyle esnek olduğu için herhalde şu şekilde yukarı aşağı değişebiliyor diye geliyorum. Düşünüyorum. E, gayet güzel bir şık, sade bir yapıya sahip. Özellikle şu kafa bandı tarafı da herhalde suni deriden yapıldığını düşünüyorum. Ama güzel bir kulaklık. Diğer tarafına bakalım. Evet, yedi artı bir olduğu için üzerine dahili bir ses kartı ya da böyle bir şey yedi artı bir surround veren bir sistem var. Kumandası diyebiliriz. Ve tabii ki U S B bağlantılı. Diğer taraftan bakalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi mikrofonu biraz eğilebiliyor. Yani şurası sabit ama burası gayet işinizi görünür. Rahatsız edeceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bir video görüntüye daha bakalım. Diğer taraftan da gayet güzel. Hemen hızlı bir şekilde öncelikle fiyatına bakalım. Arkadaşlar altı ay öncesinde yüz seksen dokuz lira iken günümüzdeki fiyatı ise iki yüz altı lira gibi bir fiyat var. Ha, pek fazla değiştiğini düşünemiyoruz ama tabii ki aradaki fiyat farkı da mutlaka iyi bir para sonuçta. Evet, teknik özelliklerine gelelim arkadaşlar. Bilgisayar ve P C için de kullanılabiliyor. Yani Windows ve normal standart. Oyun amaçlı bir kulaklık. Zaten videomdaki kulaklıklar zaten sizlere oyun amaçlı inceleme olarak öneri ve tavsiye diyebiliriz. diyebiliriz. Hemen yan tarafa gelelim. yedi artı bir sanal çevresel bir ses sistem var. Dostlar, yedi artı bir bir kulaklık kullanmadıysanız tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bu kulaklık olarak düşünmeyin. Genel anlamda yedi artı bir, yani yedi nokta bir, yedi artı bir diye geçiyor normalde bu ama e, böyle sanallaştırılmış sesi gayet güzel veriyor ve hoş bir müzik de olsun, oyunda olsun, dizilerde, filmlerde olsun. Yani güzel bir keyif vereceğini sizlere söyleyebiliriz. Gürültü engelleme var. Şu üzerinde pasif gürültü önleme diye geçiyor. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında bir frekans değerlerine sahip. otuz iki ohmluk bir empedans değeri, yani direnç değeri var. Aynı zamanda elli milimetrelik de bir sürücü çapına sahip. Yani gayet güzel kulağınıza oturacağını düşünüyoruz. Kablolu iki yüz yirmi santimlik bir kablo boyutu var. U S B ve Type C A'dan da bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda aydınlatma mevcutmuş. L E D aydınlatmalı. Aynı zamanda mikrofonu zaten üzerinden mevcut ve uzaktan kumandası da var arkadaşlar. Ve siyah renkli bir kum-, kulaklık, oyuncu kulaklığı. Hemen ilk başta bakalım. En ucuz fiyatımız iki yüz beş nokta doksan kuruş, iki yüz altı lira. N on birde iki tane satışta görülmektedir. Bu kulaklığımız Rampe S N R V sekiz Cobra diye geçmektedir. Sıradaki kulaklığımız Behringer B D J bin diye geçiyor. Ee, gayet güzel bir kulaklık. Bunu listeye niye aldım? Birazdan sizler de göreceksiniz. Öncelikle bir fi-, görüntülerine bakalım. Dostlar yani güzel bir yapıya sahip aslında. Yani alışılmışlığın dışında bir kulaklık diyebiliriz. Çünkü biraz farklı. Ancak yapısı olarak da benim hoşuma gitti diyebiliriz. Hemen ön tarafını görüntüsünü görüyorsunuz ve tabii ki diğer tarafına görüntüsü görüyorsunuz. Şimdi aşağı doğru inelim. Öncelikle bir fiyatlarına bakalım. altı ay öncesinde iki yüz kırk T L gibi bir fiyatla satılır iken günümüzdeki fiyatı iki yüz on üç T L gibi bir fiyata gelmiş. Arada bir böyle yirmi otuz gibi küsuratlı bir, e, değişim olmuş. Hemen aşağı doğru inelim. Bakalım arkadaşlar. D J ve müzik olayı demiş. E, ayarlanabilir kafa bandı, güçlü bas kafa bandı yastığı, katlanabilir tasarım görünüyor. Yani şuradaki anladığım kadarıyla şu kulaklıklar şuradaki, e, gövde diyelim, yani ayarlanabilir tarafından böyle değişebiliyor. İçeri doğru bükülebileceğini düşünüyorum. Tabii ki kullanan varsa da dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Hemen ses özelliklerine gelelim. Stereo, pasif gürültü önleme var. yüz yedi desibellik bir hassasiyeti var. yirmi hertzle yirmi kilohertz arasında bir frekans değerlerine sahip. altmış iki ohmluk, bakın altmış iki ohmluk bir empedans değeri var ve sürücü çapı elli yedi milimetre. İşte ben bu yüzden bu değer, şu iki değerden dolayı bunu bu listeye aldım dostlar, bilginiz olsun. Kablolu, sarmal kablolu yedi yüz pardon dört yüz santimetrelik bir kablo uzunluğu var. üç buçuk milimetrelik jackla ve düz cip, yani bu üç, üç milimetrelik bu işte iki tane görünüyor diye tahmin ediyorum. Ancak, e, yani U S B bağlantı bir ara aparatta da ses kartı da kullanabilirsiniz. Ee, hemen başka bir özellik var mı? Yok, sadece siyah renk diye geçiyor. Zaten dediğim gibi sürücü çapı burada çok, yani bunun genişliği şöyle kulağınıza oturduğu zaman gayet geniş ve şu kulaklarınızı şöyle bir bastırmıyor. Yani şöyle söyleyeyim, bastırmıyor ve rahat bir şekilde oturacağını düşünüyor. Çünkü çapı gayet büyük ve aynı zamanda da direnç değeri, empedans değeri de yani çok çok yüksek değerde. Normalde o hep otuz iki ohm olur ama bu altmış dört ohm. Yani sesi gayet iyi alacağını söyleyebiliriz. Sıradaki, aa, pardon, fiyatına gelelim. Fiyatı iki yüz on iki iki yüz on üç T L'lik bir fiyatı var. N on birde satılıyor. Sıradaki kulaklığımız H P'nin H üç yüz yirmi G S diye bir kulaklık. Bu da biraz böyle görsellik beni cezbetti açıkçası. Hemen bakalım hızlı bir şekilde, evet, sizler de görselini görebilirsiniz. Kumandası da mevcut arkadaşlar. Sesi açıp kapama gibi U S B bağlantılı. Gayet de güzel ve H P'nin güzel bir amblemi de buraya yapmışlar. Mikrofonu, e, normal bükülebilir mikrofon. Kafa yas, yani kulak yas, e, şeyleri ne? Yastıkları diyeyim artık ona.
E, bu da güzel bir suni deriden yapıldığını sizler de görüyorsunuz. Yan taraftan da gayet hoş ve şık durmaktadır. Evet, ön tarafının görüntüsünü görüyoruz. Aşağı doğru inelim. Fiyatına bakalım. altı ay öncesinde iki yüz T L iken günümüzde iki yüz yirmi lira, yani yirmi liralık bir fiyat artışı olmuş. Fazla bir fiyat değişikliği sizler de görüyorsunuz olmadığını, gayet de güzel bir kulaklık açıkçası H P'nin biraz da hani marka sağlamlığını da söyleyebiliriz ekle-, ekleyecek olur isek. Özelliklerden, özelliklerinde ayarlanabilir kafa bandı var. Kafa bandı yastığı ve paslanmış çelik kafa bandı gibi bir üç tane özellik saymışlar. yedi artı bir çevresel ses, sanal bir ses var. Ses kartı gibi var aslında, aslında sanallaştırmış öyle söyleyebiliriz. yüz beş desibellik hassasiyeti var. otuz miliwattlık bir güç harcıyor. Bu da düşük bir değer. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında frekans değerlerine sahip. Yani insanın bir, bir insanın duyabileceği ses aralıklarına sahip. otuz iki ohmluk empedans değeri, aynı zamanda elli milimetrelik çapı da yani cihazda görünüyor. Kablolu iki yüz yirmi santimlik ve U S B bağlantısı zaten görmüştük. L E D bir aydınlatması var. Esnek mikrofon yapısına sahip. Mikrofon ve ses kontrolü kumandasına mevcut, siyah renkte ve üç yüz altmış yedi gramlık bir ağırlığa sahip. Bu kulaklığımız H P'nin E üç yüz yirmi G S diye geçen kulaklığımızın en uygun fiyatı N on birde iki yüz yirmi T L'lik bir fiyatı var. Sıradaki kulaklığımız yine H P'nin bir kulaklığı dostlar. Bu da hemen fotosuna bakalım. Fotosunda benim biraz hani, e, kafa bandı biraz daha sanki dar gibi geldi. Ancak tabii ki e, hani bunu yine biraz markadan dolayı bunu yine listeye koydum. Mikrofon tarafı da güzel. Hani bu e, hoş olur mu? Güzel bir şey. Yani güzel kulaklık. Yani şu kafa bandı biraz böyle şeyli geldi bana. Yukarı doğru aşağı doğru çıkabilen. Şöyle evet çıkabiliyormuş. O yüzden pek fazla sorun olacağını zaten bizler de sizler de görüyorsunuz, bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Aşağı doğru inelim. Fiyatlara bakalım. yüz yetmiş sekiz lira altı ay öncesindeki fiyatı. Evet, günümüzde ise iki yüz yirmi iki T L'lik bir fiyat var. Biraz fiyatı böyle kırk T L'lik bir fiyat artmış gibi görünüyor. Çevresel bir kulaklık oldu zaten yazıyor. Bilgisayar, Windows işte kulaklığı var. Ayarlanabilir kafa bandı, kafa bandı yastığı, titreşim iki jack'lı görülmektedir. Yani mikrofon ve kulaklık, yani ses hoparlörleri ayrı iki tane üç buçuk milimetrelik sizler de görüyorsunuz. Stereo, pasif gürültü engelleme yüz on sekiz desibellik güzel bir hassasiyeti var. yirmi miliwattlık bir enerji e, kullanmakta. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında frekans değerlerine sahip. otuz iki ohmluk empedans değeri var. elli milimetrelik sürücü çapı var. Yani o kadar küçük olduğuna bakmayın. Normal standart elli, yani biraz yine büyük. Yani fotoğrafta biraz küçük görünüyor. Yani şöyle hatta şuna baktığım zaman küçük görünüyor ama aslında elli milimetrelik bir çapa sahip, sizler de görüyorsunuz. Kablolu iki yüz yirmi santimlik kablo uzunluğu var. U S B ve üç buçuk milimetrelik bir, e, konnektör jack görüyorsunuz arkadaşlar.
Hemen yan tarafa geçelim. Özelliklerine esnek mikrofon var. Ses kontrol ve siyah renkli bir seçenekte. Tek bir seçenek daha doğrusu öyle söyleyebiliriz. Ee, bunun en uygun fiyatını arkadaşlar iki yüz yirmi üç T L'lik P T T A V M alışveriş merkezi işte internetten bulabiliyorsunuz. Sıradaki kulaklığımız James Donkey yedi yüz on bir. Ee, pek fazla bu kulaklık seviyesinde arasında tercih ettiğim bir şey değil. Zaten fazla da satıldığında ben fazla görmüyorum. Yani ben bu listeyi yaparken şöyle söyleyeyim, yine yüz, yüz, yüz on tane gibi bir e, listeden eledim. E, James Donkey yedi yüz on birde gayet güzel, şık, e, bir kulaklık olarak bu listeye koymayı düşündüm. Hemen öncelikle bir görüntüsüne bakalım dostlar. Gayet şık duruyor, sade duruyor. Yan tarafında ışıklandırma ve mikrofona da herhalde ışıklandırma görmekteyiz. Hemen diğer fotoğraflarda bakacak olursak da gayet de güzel durduğunu söyleyebiliriz James Donkey'nin. Çin malı olduğunu zaten genellikle söylüyoruz. Bilenler de vardır, vardır mutlaka. Çin malı bir kulaklık ama diyeceksiniz ki abi hangisi Çin malı değil. Artık Çin malı deyip de kötülemek istemiyoruz. Çünkü Çin malı aslında gitgide Çin kendini göstermeye başladı teknoloji sektöründe. Evet. altı ay önceki fiyatı iki yüz on dokuz lirayken günümüzde iki yüz yirmi dokuz lira on T L'lik bir fiyat oynamış. Hemen bakalım, kafa bandı yastığı özellikleri koymuş. yedi artı bir sanal çevresel e, sesi görmekte. Pasif gürültü engellemesi ve yüz on iki desibellikte bir hassasiyeti var. yirmi hertz'e yirmi kilohertz arasında frekans değerlerini görmekteyiz. yirmi pardon otuz iki ohmlukta bir empedans direnç değeri görülmektedir. elli milimetrelikte sürücü çapı var. Sürücü özelliği ise neodimyum sürücülüğü diye bir e, teknik özelliği yazmışlar. Dileyen arkadaşlar da internetten araştırabilirler. Kablolu iki yüz yirmi santimlik bir kablo uzunluğu var. U S B ve Type A bağlantısı görmektedir. L E D aydınlatmalı esnek mikrofon, mikrofon ve ses kumandası da üzerinde mevcut ve tek seçenek siyah görülmektedir. En uygun fiyatı görelim. İnce hesapta iki yüz yirmi dokuz T L'lik ücretsiz kargo yanında satın al-, satılabiliyor arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar da bu James Donkey'i o planlarına koyabilirler. Sıradaki kulaklığımız Oni Kuma K iki Pro diye geçiyor. Bunun görüntüsü bana var ya çok hoşuma gitti ya. Yani tam bir oyuncu, e, kulaklığı gibi görülmektedir. Hatta şöyle hemen bir yakından baktığımız zaman abi çok hoşuma gitti ya. Gerçekten yani, e, hani şöyle söyleyeyim, gülmeseler alır kullanırım. Kafa bandı yastığı da içine gömülmüş. E, gayet gayet güzel duruyor. Şekli şemali benim hoşuma gitti. Hemen bakalım. İkisi, herhalde iki seçenek mi? Renkler de herhalde bunlar. Evet. Birazdan özelliklerinden görebileceğiz eğer varsa. Aşağı doğru inelim. altı ay öncesindeki fiyat, hatta altı değil böyle bir beş ay gibi diyebiliriz. iki yüz otuz beş lirayken fiyatı iki yüz otuz liraya kadarmış. Yani beş liralık bir fiyat oymuş. Pek fazla fiyat oynamamış. Herhalde yeni piyasaya geldiğini düşünüyoruz. Ya da buradaki fiyat aralığında pek fazla bir yani ciddi gerçeklik yansıtmadığını da söyleyebiliriz belki. Evet, e, bakalım. P S dört, bilgisayar ve laptop, Windows hepsine uyumluluk var. Ayarlanabilir kafa bandı, esnek tasarım, e, kafa bandı, yastığı da görmektesiniz. Stereo, pasif gürültü önleme, yüz on yedi desibellik hassasiyeti mevcut, yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında frekans değeri var. yirmi ohmluk, ohmluk bir empedans değeri var. Biraz düşük ancak elli milimetrelik sürücü çapı bunu bence, e, şey yapıyor, telafi ediyor düşünebilirsek. Dinamik sürücülü ve neodymium sürücülü, bunun da özelliği olarak da sürücü çapını, yani, e, dediğim gibi böyle bir ürün kullanmışlar. Kablolu, kablo özelliğine de güzel bir şey yapmışlar. O F C kablolu, ek kablolu, örgü kablolu gibi üç tane seçenek koymuşlar. iki yüz yirmi santimlik boyu var. U S B ve üç buçuk milimetrelik jack bağlantısı var. E, ve bu tabii ki düz tip jack ve Type, e, U S B'nin Type A diye bir özellikle sahip. L E D'li arkadaşlar, dönebilen mikrofon, gürültü engelleyici mikrofon diye güzel bir, e, seçenekte koymuşlar. E, aynı zamanda mikrofon ve sesi de kumanda üzerinden kontrol edebiliyoruz. Kırmızı ve mavi seçenekler mevcut. üç yüz yirmi, üç yüz otuz sekiz gramlıkta bir ağırlığı görünmektedir. Onikuma K iki Pro söylemesi bile zor oluyor. Evet, fiyatı ise en uygun olaraktan şöyle bakacak olursak iki yüz otuz artı K, e, kargo diyor ama kargosuz ücretsiz iki yüz otuz beş lira daha bence caziptir. Çünkü kargo ne kadar koyacağımızı tabii ki bakıp öğrenmek gerekiyor. Bu Onikuma K iki Pro kulaklığına. Sıradaki kulaklığımız Frisby'nin F X yedi kulaklığı diye geçmektedir. Hemen bir bakalım, görüntüsü de böyle uf, mat duruyor ama gayet de güzel bir görüntüye, e, bürünmüş aslında. Şöyle bir bakalım. Evet, mikrofonu bakın iki resim arasında bakarsanız arkadaşlar mikrofonun bu şekilde bir ayarlama olduğunu sizler de görüyorsunuz. Yan taraftan biraz şöyle çaprazdan baktığım zaman görüntüsü de gayet güzel arkadaşlar. Aynı zamanda evet, kontrol kumandası da benim hoşuma gitti. Yani U S B bağlantılı ve üzerinde ses açıp kapama, equalizer, işte ses kesme, yedi artı birlik destek ve özellikleri de mevcut. Aşağı doğru inelim. altı ay önceki fiyatı yedi yüz, pardon iki yüz yetmiş altı lirayken günümüzdeki fiyatı iki yüz kırk lira, otuz altı liralık bir fiyat inmiş görünmektedir. Teknik özelliklerine gelelim. Bilgisayar ve P S dört için uyumlu, kafa bandı yastığı ve titreşim özellikleri mevcutmuş. yedi artı bir zaten söylemiştim. Pasif gürültü ön-, önleme var. yüz on üç desibellik bir hassasiyeti var. on miliwattlık bir enerji tüketmekte. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında frekanslar destekliyor ve otuz iki ohmlukta empedans özelliği var. Sürücü çapı ise elli milimetre. Kablolu Kevlar destekli kablolu diye geçmekte. iki yüz otuz santimlik ve U S B Type A'yı desteklemekte. Aynı zamanda L E D bir aydınlatma mevcut. Gizlenebilir mikrofon zaten az önce görselde sizlere gösterdim. Mikrofon, müzik kontrol ve ses kontrol üçü de kumanda üzerinde yine gösterdim. Ve siyah bir sadece tek bir seçenek görünüyor. Evet, bunun en uygun fiyatı ise iki yüz kırk T L artı ücretsiz kargo. P T T A V M'de satışta arkadaşlar. Frisbee'nin F X yedi kulaklığı. Sıradaki kulaklığımız Rampage'in R M K on bir X Nova kulaklık diye geçiyor. Hemen hızlı bir şekilde kulaklığı yakından bakalım. Kafa bandı olduğu gibi gayet geniş ve şey duruyor. Yani böyle dolgun duruyor. Tamam mı arkadaşlar? Dış tarafı ise aha da böyle. Yan taraftan baktığımız zaman mikrofonu eğilebiliyor. Diğer tarafta kulaklık tarafında ses açıp kapama var. Mikrofon herhalde şu durdurma diye düşünüyorum. Pause olabilir. Şey mute, mute tuşu olabilir. Ee, yan tarafa da baktığımız zaman ışıklı ve güzel bir yapıya da bürünmüş durumda. Rampage'in R M K on bir X Nova diye geçiyor. Hemen fiyatına bakalım. altı ay önce iki yüz yirmi dört lirayken günümüzde ise iki yüz kırk beş liralık bir fiyat. yirmi lira, yirmi iki lira gibi bir fiyat oynamış arkadaşlar. Hemen teknik özelliklerine gelelim. Ayarlanabilir kafa bandı, kafa bandı yastığı, bilgisayar ve P S dört için uyumlu yedi artı bir, yedi artı bir sanal çevresel ses var. Pasif gürültü önleme doksan beş desibellik hassasiyete sahip. yüz elli miliwattlık bir enerji tüketimi var. otuz iki ohmluk ve elli milimetrelik çapları mevcut. Kablolu, Kevlar destekli bir kablo özelliğine sahip. iki yüz yirmi santimlik uzunluğu var kablonun ve U S B bağlantılı bir kulaklık. R G B'li bu arada. Aynı zamanda esnek mikrofon ve L E D kontrol de mevcut. Ses kontrolü de yine kumanda üzerinden yapılabiliyormuş. Herhalde bu kumanda dediğim ses kontrolü, yani benim burada şöyle baktığım zaman gayet de şık duruyor ama herhangi bir bağlantı şeyini göremedim ama <coughs> muhtemelen vardır, pardon. Siyah renkli ve üç yüz seksen beş gramlık bir ağırlığına sahip bu Rampage'in kulaklığı. Fiyatı ise iki yüz kırk beş lira, e, kargo bedava olaraktan gitti gidiyor da satılmaktadır. En sondan ikinci kulaklığımız Rampage R V bir Hectora kulaklık diye geçiyor. Bu tam bir oyuncu kulaklığı diyebiliriz. Gayet de güzel ve şık duruyor. Hemen şöyle yakından baktığımız zaman arkadaşlar mikrofonu evet şöyle yukarı aşağı doğru dönebiliyormuş. E, kafa bandı yaz, yastığı da gizlenmiş durumda. Renkleri de gayet güzel seçilmiş. E, ve kulaklığın içerisinde anladığım kadarıyla üç buçuk milimetre jack'ı normal standart olarak bölebilen veya toplayabilen dediğimiz bir sistem herhalde jack yanında geliyor diye tahmin ediyorum. Eğer geliyorsa iyi bir şey. Ee, hemen bakalım, mikrofonu gösterdim size. Yandan görünüşü ve kafa bandı yastığı tipi ve diğer taraftan da bağlantısını sizlere görüyorsunuz. Gayet de güzel geniş bir kulaklık. Yani kulaklarınızı ağrıtacak şekilde. Evet, fiyatına bakalım. altı ay öncesinde yüz kırk iki T L iken günümüzde iki yüz kırk dokuz T L. Oo.
Böyle bir yüz lira oynamış herhalde. Vay be. Yani iyi bir fiyat artışı olmuş. Bu kulaklığımızın ayarla, ayarlanabilir kafa bandı, kafa bandı yastığı, iki jacklı olduğunu zaten sizler de fotodan gördünüz. Stereo, pasif gürültü önleme var. yüz sekiz desibellik hassasiyeti mevcut. on beş hertzlik frekansla yirmi kilohertzlik frekans arasında bir e, aralığa sahip. Bu da gayet de güzel bir aralık. otuz iki ohmluk ve empedans e, değerine sahip ve sürücü çapı ise kırk milimetre. Sürücü çapı biraz ufak olabilir. Daha doğrusu böyle genç kardeşlerimize hitap eden bir kulaklık diyebiliriz. Kablolu ve ek kulaklık mevcut. Zaten fotoda görüyorsunuz. iki yüz on santimlik kablo uzunluğu var. üç buçuk milimetrelikte e, düz tip jack dediğimiz bir yapıya sahip arkadaşlar. Ee, başka ne var? Dönebilen bir mikrofon var ve siyah renkli. Bu kulaklığımızın en uygun fiyatı ise iki yüz kırk dokuz T L. Ücretsiz kargo gitti gidiyor da satılıyor. Rampage'in R B bir Hector'a kulaklığı. Evet, son kulaklığımız. Yani bu iki yüz lira ile iki yüz elli T L arasında e, sizler için tavsiye ettiğim on kulaklığın onuncusu, sonuncusu. Trust'ın G X T kırk üç yetmiş altı Ruptor kulaklık diye geçiyor. Hemen yakından bakalım. Rengi falan gayet benim hoşuma gitti. Hani Trust pek fazla tutulan bir marka olmayabilir. Bazı arkadaşlar ya da böyle bazı yerlerde işte hani marka kalitesinden bir şüphe duyulabilir diye düşünebiliriz ama bence bu listeye de e, girmeyi hak kazandı arkadaşlar. Hemen e, şöyle bir yandan bakalım. Mikrofonu bükülebilmektedir. Özellikle şu taraftaki vida yapıları, mikrofonun e, on off tuşu direkt mikrofonun üzerinde arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımız zaman gayet de şık duruyor ya. Benim hoşuma da gitti açıkçası. Hemen teknik özelliklerinden önce bir fiyata bakalım. altı ay öncesinde iki yüz on dokuz T L iken günümüzde iki yüz kırk dokuz T L, otuz T L'lik bir fiyat artışı söz konusu olmuş. Hemen aşağı doğru inelim. Ayarlanabilir kafa bandı, kafa bandı yastığı ve zengin bir bas dediği bir olay var. yedi artı bir çevresel sanallaştırılmış kontrolü var. Pasif gürültü önleme var. yüz beş desibellik hassasiyetle yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında frekans değerlerine sahip. otuz iki ohmluk empedans değeri ve elli milimetrelik bir sürücü çapına sahip. Neodymium sürücü markası, modeli artık ne diyebilirsiniz. Kablolu iki yüz santimlik bir kablo uzunluğu var. U S B Type A'da da bağlayabiliyorsunuz. L E D'li arkadaşlar esnek mikrofon ve mikrofon kontrol, ses kontrol olan bu kulaklık Trust'ın G X T kırk üç yetmiş altı Ruptor kulaklığının fiyatı ise iki yüz kırk dokuz T L ve artı ücretsiz kargo diye N on birden satın alabiliyorsunuz. kırk yedi dakika önce de güncellenmiş. Yani sürekli fiyatlar değişebilir. Bir de stoklarda tabii ki, e, hani ona göre de fiyatlar da etkiliyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Dostlar, benim size iki yüz ile iki yüz elli T L arasındaki önerdiğim on tane kulaklığımızın, e, sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.